Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle GTA San Andreas'taki motor okulunu yapacağız. Motor okulu. Evet, motor okulu. Ankette GTA San Andreas çıktığı için burada GTA San Andreas'ı girip şey aldım. Yani en başta o kadar girip çekmemi istiyorsunuz. Aha da girdim, çektim işte. Neresiydi yani? Şimdi şu soldan gidelim. Şöyle. Lan ben niye ağzımla şarkı söylüyorum? Neyse bir şey olmaz. Bir yıldız tekrar olmuş. Yani şey okulunu, motor okulunu nasıl %100 tamamlayacağınızı göstereceğim. Zaten ben %100 tamamlamıştım. Ama size de göster. Zaten gördüğünüz gibi %100 tamamlayınca buraya NRG 500 ve korktum. Oh. Neyse, Allah'tan <laughs> elimde pompalıyı da duruyormuşum. Ama bir de burada takla atıp overall, o en alttaki overall score'un 100 olmasını da göstereceğim. Bakın zaten bende 100. Bakın 69, neyse daha demin 70 falan yapmıştı, böyle 94 falan yaptım. Bu 360. Bu araba okulunda da var. Araba okulunda diğer videoda çekeceğim. Evet, bunu da böyle %100 yaptım. Zaten %100 ben. İşte yeniliyorum. He, bu farklı. Dönmeli, tamam. Bu dönmeliymiş. Bir tanesi böyleydi de. Onunla karıştırdım. Ondan sonra driver okulunu yapacağım. Mesela gördüğünüz gibi %100. Bu motor okulu daha kısa ve daha kolay. Bakın bu da buradaki kolileri böyle geçmeniz gerekiyor. Normal geçmeye çalışırsanız test bitiyor zaten, gördüğünüz. Jump stop bu kadar kısa bir test ama bakayım video 2 dakika sürdü daha, yani video 2 dakika sür. Aslında video 2 dakika olur mu? Odur bir düşüneyim. Aslında olmaz bence ama O zaman şöyle yapalım. Ben gideyim ben bir silah alayım. Yoksa ya bir tane de taktiği göstereyim. Yoksa video en azından bir iki tane şey anlamlı bir şey olsun. Çok çok kısa oldu yani. Bu kadar da kısa beklemiyordum ben. Tamam kısaydı da bu kadar da değildi yani. NRG 500 bu arada bayağı hızlı. Oyunun en hızlı motoru NRG 500. Ama motor okulu bayağı kısa ve sonunda böyle bir şey vermesi güzel açıkçası. Bayağı güzel. Bak burada da freeway var. Hem motor okulunun orada da freeway var. Olmadı size Easter Basin import export şeylerini anlatırım yani. Bu arada bunu yapmayayım. Bunda yok mu? Arkadaşlar bazı şeylerde, bazı ammunition'larda böyle bir tane şey var. Poligon var. O poligon atışlarına gidip o poligon atışlarını tamamlarsanız, tamamladıktan sonra o poligon atışlarını poligona gir çık yaparsanız o zaman silahınız geliyordu ama bunda yokmuş işte. Ondan dolayı gördüğünüz gibi zaten silahlarım full. Armor alalım bir tane. Param da 1 milyon. Bunu da işte import export görevlerinden yaptım. Olmadı yani gidip video kısa sürdü diye import export görevlerini falan size anlatıyorum. Vay vay vay. 20 dakika video soruyormuş sonra. Sonra video neden bu kadar uzun sürdü? <laughs> Neyse 4 dakikalık video olur mu? Olmaz. O zaman biz bir de gidip biraz spor yapalım diyeceğim de zaten kasım ne kadar var? Fat 0, kasta 9'muş ama. Ben bir sınırına kadar geleyim. 5 dakika. En azından bu birazcık daha yan görev takılması gibi bir şey oldu ama yani sadece bu videoda zaten motor okulunu yapsam video 2 dakika sürecekti. Ben ne yapayım ya? Zaten NRG 500'lü olduğum için 2 saniyede her yere gidiyorum. Niye ben bu motoru aldım anlamadım. Hızlı olsun diye de bu kadar hızlı beklemiyordum. Şöyle. Tamam. Neredeyse geldik. Ama zaten harita ezberleme Harita ezberleme zorluğunuz yoksa hızlıca ezberliyorsunuz veya benim gibi 106, 101 saat oynamadıysanız da ezberlemek yani yollardan bahsediyorum bu arada. Eğer ezberleyemiyorsanız Definitive Edition oynayın. Burada bunu istiyorum. Gördüğünüz gibi burada benimle dövüşmek için kas yap diyor. Nasıl ya? He doğru, benim staminim şurada göstereyim. Staminam 100. Hem bu 100 hem de bunu sınırsız yapabilmek için mesela atıyorum stamina 20 ama bunu sınırsız yapabilmek için hırsız görevlerini yapmanız gerekiyor. Hırsızlık görevlerini. Ama ben onu yaptım zaten. İşte burada kas yapamıyoruz. Bir dakika, şimdi ben gidip oyunu kaydedeyim. Ama oraları da çekeyim. En azından bir videonun bir anlamı olsun. Yani 2-3 tane görev yaptık diyebileyim. Aslında burası görev olmadı ama 2-3 tane yere gittik diyebileyim. Yani o kadar. Bayağı bir kısa olacak. Zaten oyunda görev kalmadı ki, o kadar uzun görev yapmaya çalışsam da şu anda yani o zaman da yani video çok uzun sürecek. Neyse, tam da arası oldu açıkçası. Burada hangi ev? Ha, şu ev. Şu ev bizim garajlı evimizde. Şimdi cümleyi toparladım. Garajlı evimizde. Niye oyuna baştan başlamıyorsun da buradan çekiyorsun derseniz, ya baştan başlayasın yok. Yani üşeniyorum ta. Ve buraya kadar 92 92 %92 buçuğa gelene kadar oynamam tekrar yeniden başladığımda. Zaten ben bu videoları çekmeden önce GTA San Andreas'ı ilk aldığımda 3-4 defa falan yeniden başlatmıştım. Nasıl ya? Tek araçlı mı burası? He, devam, tek araçlıymış. Tam o zaman NRG 500'ü, çünkü zaten NRG 500 her yerde var. Her yerde var değil mi? Zaten yakınımızda var yani. Diğer videoda da Driver okulun, diğer videoda da yine bu NRG 500'ü alacağız. Sonra bu NRG 500 ile de gidip Gidip driver okuluna gideceğiz. O video bayağı bir uzun sürecek. Driver okulunda yapabildiklerimi yüzde size nasıl geçilir onu göstereceğim. Sondakini de ama sondakini göstermeyeceğim. Yani şehirde takıl city sliding, city sliding'i göstermeyeceğim. Çünkü o çok zor yani. Ben bile %72 ile falan geçmiştim. Bu görev de böyle sürdü. Görüşürüz. Bye bye.